Evet, şimdiki örneğimizde e, kümeleme algoritmalarında K-Means algoritmasının e, temel mantığını anlamaya çalışacağız. Bunu Excel'de nasıl e, yapıyoruz? Onun üzerinde küçük bir uygulama göstereceğiz. Elimizde şöyle veriler olduğunu düşünelim. İşte e, bir nolu veri için A değeri, B değeri, C değeri ve D şeklindeki değerlerini buraya görmüş oluyoruz. Yani dört farklı değerimiz var. E, ve her bir sırada bunlar gözüküyor. Şimdi başlangıçta şunu yapıyor K-Means algoritması. Ee, örnek verelim, işte biz iki grupta bunları yapacaksak, yani iki gruba bölmek istiyorsak grup sayısı buradan K diyoruz iki. Yani bu nedir? Grup sayımız bizim. İki tane e, grubumuz olacağını düşünüyorsak, yani iki kümemiz olacağını düşünüyorsak küme sayısı diyelim buna, küme sayısı. O zaman ne yapıyoruz? E, bu küme sayısı için e, biz burada bir hesaplamaya gideceğiz. Öncelikle iki tane rastgele merkez seçiyorum. Mesela ben burada e, ne yaptım? E, üçüncü sıradaki merkezi seçtim rastgele olarak. E, bir de ikinci sırada, yani altıncı sıradaki kaydımızı aldım. Altıncı kaydımızı aldım. Bunlar e, rastgele seçtiğim iki merkez. Şimdi bu merkezin etrafındaki verileri hesaplamaya çalışacağız. E, bunun için bize öncelikle şuradan bir e, sıralama yapalım. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı diyelim. Bunların uzaklıklarını bulacağız. Ondan sonrasında şurada buna diyoruz? Kayıt diyoruz. Kayıtlarımızın e, buradan diyeceğiz ki merkez bir için uzaklık nedir? Onu bulacağız. E, aynı şekilde merkez iki için de uzaklığımızı bulalım. Merkez iki için uzaklık. Ve bu hangi küme içinde yer alıyor? Bunu da hesaplayacağız. E, şöyle yapalım. Şurada bir tane e, hesaplama yapalım. Ondan sonra şöyle bir alt çizgi yapayım burada. Bir ayrıştırma yapalım. Şimdi bakın, hesaplama şöyle yapılıyor. Ee, öncelikle bir mutlak değerini alıyoruz. Yani e, birinci kaydımızın eksi şurada merkez bire olan uzaklığını görüyoruz. Bunu F dörtte sabitliyorum ki kayma olmasın diye. Aynı şekilde mutlak değer niye alıyoruz burada? Sonuçta eksi çıkabilir. E, amaç burada e, pozitif sayılarla işlem yapmamız gerektiği için. Tekrar mutlak yazıyoruz. Mutlak dedik. Buradan aldık. İkinci değerimiz eksi merkeze olan uzaklığı. Bunu da F dörtte sabitliyorum. Tekrar toplama işlemi. Yani her birini toplayacağız sonuçta. Mutlak dedik. Üçüncü ifade eksi. Bunu aldık. F dörtte sabitledik. Artı diyoruz. Son ifademizi de hesaplayalım. Mutlak D değerini aldık. Eksi dedik. Buradan. Bunu da F dört ile sabitliyorum ve kapatıyorum. Bu bizim Eksenimiz olan uzaklığımız. Şimdi e, burada tabii ki merkez e, ne yaptık? İlgili merkezi uzaklığımızı hesaplamış olduk. Aynı şekilde eğer şöyle bir aşağı doğru kaydırırsak her birinin uzaklığını görebiliyoruz. Bakın üçüncü merkez zaten üçüncü merkezin e, üçüncü kaydımızı merkez biri e, merkez bir için üçüncü kaydımızı merkezi olarak seçtiğimden dolayı zaten uzaklığı sıfır çıkacak gördüğünüz gibi. E, aynı şekilde şurada bakalım. E, evet, kaymalar meydana geliyor. Burada ne yapacağız? E, artık e, şu ifadeyi tekrar yazalım. Çok daha rahat olacak sanırım. Mutlak diyorum. Bu sefer e, ne yapıyorum? Birinci elemanın ikinci merkeze olan uzaklığını hesaplıyoruz. F dört diyoruz. Artı mutlak dedik. Bu iterasyonlu bir algoritma zaten. E, o yüzden ne yapıyor? Tek tek her bir aşamayı e, burada iterasyon yapacağız. Onu da görelim nasıl yapacağımızı. Mutlak dedik. Açtık. Üçüncü eleman eksi F dört ile sabitledim. Artı dedim. Mutlak dedik. Buradan açıyoruz. Son elemanımız eksi. Şunu geldik ve F dört ile sabitliyoruz. Böylece bütün hepsinin mutlak değerini e, almış olduk. Şuradan da aşağı doğru inelim. Bakın burada da son elemanımız sıfır çıkacak. Çünkü ben onu, yani altıncı elemanı merkez kabul etmiştim. Şimdi burada kümesine bakıyoruz. Hangi kümede olduğunu görmek için şunu yapıyoruz. Hangisi küçükse o kümeye daha yakın demektir. Şöyle ortalayalım. Daha rahat görmek için aynı şekilde bunu da. Burada bir eğer fonksiyonu yazıyoruz hemen. Eğer diyoruz bu küçüktür, bu ise o zaman burada birinci kümede yer aldığını hemen anlayabiliyoruz. Değilse ikinci kümede yer alacak. Bunları da işaretledik. Şöyle aşağı doğru çekelim. Evet, gördüğümüz gibi ah, tabii burada kaydırma yaptım değil mi? Ee, J iki eksi J K iki, evet. Doğru. J iki eksi K üç. Evet. Ee, küçükse tamam. Küçükse tamam. Burada e, bu daha küçük. J iki eksi J altı eksi K altı. Eğer küçükse o tabii ki şöyle yapacağız. Ee, yanlış yazdım. Küçüktür diyecektim. J iki K ikiden küçükse. Evet, o zaman doğru bir şekilde çalıştığını görüyoruz. Evet. Bakın şimdi burada e, merkez noktalarımızı gördük. Artık yani hangi e, şu merkez noktalarına göre, referans aldığım şu merkez noktalarına göre e, benim kayıtlarım hangi kümeye giriyor? Birinci kaydım birinci kümedeymiş. Yani birinci merkezdeymiş. E, burada işte ikinci kaydımsa ikinci merkezin içine yer aldığını görebiliyoruz. İşte e, bu aşamada Artık şurada görebiliriz yani hangi kümelerin farklı olduğunu. Şuradan da mesela bunlar birinci kümede yer alıyor. Diğerleri ikinci kümede yer aldığını görebiliyoruz. Yani küme sayımıza göre belirlemiş olduk. Şimdi bu birinci e, iterasyon. Bu birinci iterasyondan sonra şöyle yapıyoruz. E, buradan geliyorum. Şunu şöyle bir alıyorum. Burada e, şuraya e, yapıştıralım ve şeyini e, görelim. Şuradan paste special diyorum. Özel yapıştır. Sadece değerlerini yapıştırıyoruz. Tamam. Sadece değerlerini yapıştırdık ve gördük ki şurada bir, evet, şöyle yaparsak daha iyi olacak. Merkez bir uzaklık dedik. Merkez iki uzaklık. Tamam. Şöyle bir tekrar merkeze sığdıralım. Tamam. Şimdi bu bizim birinci iterasyonumuz. Yani birinci döngümüz arkadaşlar. İlk döngüde, birinci döngüde e, kaydımız, merkezlerimiz bu şekilde geliyor. Şimdi biz birkaç döngü daha yapacağız burada. Şimdi burada e, artık görüyoruz ki e, nedir? Birinci kaydımız, üç ve dördüncü kayıtlarımız bizim, e, şunu temizleyelim. Artık nedir? Bu grupta, yani birinci kümede yer aldığını görüyoruz. Şimdi burada merkezlerimizi artık e, tekrar güncelleyeceğiz. Merkez güncelleme için şunu yapıyoruz. Birinci merkezdekilerin olanların ortalamasını alıyoruz arkadaşlar. Artık ikinci iterasyona geçiyoruz. İşte k-means ortalamalar mantığı da buradan geliyor. Burada şöyle yapıyoruz. Ortalama diyoruz. Ortalama. Ne yaptım? Ee, birinci sayı, ikinci sayı ve üçüncü sayı şeklinde bunları aldım. Ortalamalarını hesaplamış oluyor. Bakın merkezler hemen değişmeye başladı. Şöyle çektik. Arkasından e, burada da e, ne yapıyoruz? Aynı şekilde ikinci merkezdekilerin ortalamasını alıyoruz. Ortalama diyoruz. İkinci merkezdekiler. Bunlar da ikinci merkezdekilerimizin ortalaması. Şöyle çekelim. Evet, güzel. Ortalamalarımızı almış olduk. Tabii burada ne oldu? Bir güncelleme meydana geldi. Şimdi güncellemeye meydana geldikten sonra e, işlemlerimizi tekrar kontrol edeceğiz. Şimdi merkezlerimiz güncellendi. Artık kümelerimiz de güncellenmiş oldu. Ne yaptık? İlk aşamadan sonra, ilk iterasyondan sonra durum bu şekildeydi. İkinci çalıştırmamızda artık ortalamalarını aldıktan sonra merkezlerimiz bu şekilde e, gelmiş oldu. Şimdi bunu da şöyle aşağı doğru alalım. E, şuraya yerleştirelim. Oh, bir dakika. Şöyle paste special diyeceğiz. Sadece değerlerini yapıştıracağım. Ki şeyi görmek istemiyorum ben. Orada aynı şekilde. Bu da e, ikinci döngü artık. İkinci döngüdeyiz. E, buradan Evet, görüyoruz ki kümelerimiz bu şekilde yerleşmiş oldu. Güzel. Ee, kümelerimiz de burada artık şöyle bir duruma geldiğini görüyoruz. Merkezlerimizin değiştiğini görüyoruz. Evet, şimdi e, ne yapıyoruz? Artık merkez kümelerimiz değiştiği için burada merkezimizi tekrar güncelleyeceğiz. Artık şurası ne oldu? E, nedir? Bunlar birinci kümede, şu da birinci kümede. E, bunu da aldık. Artık bunlar o küme içerisinde değil, yani ikinci kümeye dahil oldu. Şimdi bu sefer tekrar ortalamalarını alıyoruz. Buradan geliyoruz. E, ne yapıyoruz? Hemen şöyle bir güncelleme yapalım. Ortalamalar B iki, B üçü alacağım ve artık B beşi almıyorum. Çünkü birinci ortalama, birinci kümede yer alanlar bunlar. Ortalamaları şöyle aldım. Sağa doğru çekelim. Bir güncelleme, bakın hemen merkez uzaklıklarımız değişiyor. İkinci e, gruptakiler için de şöyle geliyoruz. Artık ne yapıyoruz buradan? E, B üç, e, B dördü alacağız. B beşi alacağız. B altıyı alacağız ve e, buradan da B yediyi alacağız. Bunlar da ikinci kümenin merkezlerinin ortalamaları ve tekrar e, ne aldı? Bizim uzaklıklarımız değişmiş oldu. Fakat dikkat ettiyseniz kümemiz değişmedi. Yani bu küme, yani şunu da şöyle aslında şöyle alırsak daha rahat görmek için birinci döngüden sonra ikinci döngüyü şuraya yazalım. E, ikinci döngümüz şöyle açalım. Daha rahat göreceğiz. Tamam. Evet. Gördüğümüz gibi şöyle o çok fazla şey var. Merkez bir uzaklık, merkez iki uzaklık. Evet. Birinci döngümüz şurasıydı. Ee, bunu şöyle bir şöyle bir renge boyayalım. İkinci döngümüzde burada bir şöyle bir renklendirme yapalım. Bakın gördüğünüz gibi artık e, üçüncü güncelleme, yani üçüncü iterasyonda kümelerimiz değişmedi arkadaşlar. Artık iter, e, güncelleyecek bir durum yok. Zaten aynı şeyde yer alıyor. Artık algoritmamız burada sonlanmış oluyor. Eğer e, değişmeseydi, yani değişseydi kümelerimiz tekrar devam edecekti. İterasyonlarla beraber artık ne yapacaktı? En sonuna ulaşmış olacaktı. Böylece biz buradan ne anlıyoruz artık? E, kümelemelerimizin e, bittiğini görebiliyoruz. Artık e, daha fazla e, iterasyon yapılamadığı anda, yani kümelerimizin durumu değişmediği anda algoritma sonlanmış oluyor. Buradan da e, ne çıkıyoruz? Bizim kümelerimize baktığımızda şurada yazalım. E, küme birdekiler, şöyle diyelim, e, küme bir için değerlerimiz ne olacak burada? bir ve ikinci kayıtlarımız burada oluyor. Küme iki için, küme iki içinse ne yapıyor? üç, dört, beş, altı nolu kayıtlar diyebiliyoruz. Bakın algoritma artık bunu e, ne yapmış oldu? Kümelerine ayrıştırmış e, hale geldi.
İşte K-means ortalamalar algoritması, yani K ortalamalar algoritması bizim verdiğimiz e, küme sayısına göre, buradaki küme sayısına göre ne yapıyor? Verilerin uzaklıklarını hesaplıyor ve mutlak hesaplamaya göre yapıyor burada. E, ve bu e, hesapladığı merkezleri her bir iterasyonda güncelliyor. Ne zamana kadar? Artık güncelleyemediği zamana kadar. Yani değişmediği anda küme değerlerimiz artık buluyoruz. Bakın üçüncü e, şeydeyiz. Üçüncü iterasyona gelmiştik. Hemen şöyle yerleştirelim. Burası da, ha, bir dakika, şuraya yerleştireyim. Ee, üçüncü şöyle kopyalayacağım. Tekrar yapıştıralım şurada değerler kısmında. Artık üçüncü döngüdeyiz ve e, üçüncü döngü gördüğünüz gibi e, şeyle aynı. Yani birin e, ikinci e, döngüyle aynı kümeleri elde etmiş durumdayız. O yüzden de artık burada e, kümeler aynı olduğu için artık döngü ilerlemiyor ve nedir? Algoritma sonlanmış oluyor. Böylece verilerimizi de iki kümeye ayırmış olduk. Bunu tabii ki daha büyük veriler yaptığınızda daha etkili sonuçlar elde edebileceksiniz.